Ya şöyle aslında hani Kürt meselesini tarif etme üzerinden nasıl tarif ettiğimize dair bu cevabı oluşturmamız lazım. Yani bu bir cumhuriyetin 102 yıllık tarihi kadar, yaşı kadar bir sorun aslında. Yani hep Sayın Öcalan'ın da dile getirdiği üzere, yani özellikle Kürt siyasal hareketi ve bizlerin uzun yıllar boyunca temel tespiti şuydu. Yani Cumhuriyet kurulurken, Cumhuriyet'in resmi aklı örgütlenirken, resmi paradigması örgütlenirken ve onun sistemi örgütlenirken Kürtler zaten hukuk kapısından ve o siyasal dünyanın dışında bırakıldı, hukuk kapısının dışında bırakıldı. Şimdi aslında tarihsel olarak bakıldığında İmralı ziyaretini şöyle tarif edebiliriz. Bir, hani hep tartıştığımız son dönemlerde de özellikle süreç karşıtı çevrelerin dile getirdiği bir şey var. Bir, işte Sayın Öcalan Kürtlerin yüzde kaçını temsil ediyor. Mesela tartışma konusu bu değil. Bunu öncelikle hep söylüyoruz. Ayıklamamız gerekiyor. Sayın Öcalan'ın muhataplığının, tarihsel muhataplığının önemi şu. Kürt meselesi gibi bir sistem meselesini, siyasal meselenin kendisini tarih sahnesine çıkaran bir tarihsel aktör Sayın Öcalan. Sayın Öcalan liderliğini yaptığı hareket bu sorunun kendisini politika alanına tahvil etmiş, politika alanına mal etmiş, bu yönüyle de başarılı ve bu yönüyle de aslında sürecin baş aktörü olarak muamele görmesi gereken biri olduğunu söylüyoruz. Yani tek başına hani Kürt halkının yüzde kaçının temsiliyetine dair niceliksel bir tartışmadan ziyade politik ve nitelik bir tartışma yürütmek lazım ve orada da şu, yani Cumhuriyet kurulurken bu cumhuriyetin hem siyasal zeminin hem hukuki zeminin dışında bırakılan Kürtlerin aslında içinde bulunduğumuz barış ve demokratik toplum sürecinde o 102 yıllık derslerin, hani 102 yıllık deneyimin de çıkardığı derslerle siyasal ve hukuki zemine yerleştirilmesi meselesi. Bu aynı zamanda Türkiye'nin demokratik cumhuriyet yolculuğunda son derece kritik bir eşik. Yani bizim demokratik cumhuriyet programımızda da yer verdiğimiz demokratik cumhuriyet mücadelesinde de ciddi, kritik, tarihsel bir aşama olarak değerlendirmeli. O nedenle şunu çok net söyleyeyim. Sayın Öcalan'ın ziyaret edilmesi birilerinin böyle çok alevlendirdiği gibi korkulacak bir şey değil. Yani 102 yıl boyunca başta Kürt meselesinin çözümsüzlüğü olmak üzere çoklu krizler içerisinde debelenen Cumhuriyet'in aslında demokratik cumhuriyet yolculuğuna gerçek anlamda başlama şansının, bu olanakların daha fazla somutlaştığı bir dönem olarak kendisini tarif etmek, politikanın yönünü buradan tayin etmek, özgüveni buradan inşa etmek, geleceğe dönük perspektifi buradan inşa etmek çok önemli. Yani özce söylemek istediğim şu, bugüne kadar zaten ortaya çıkan dil, yaklaşım, zihniyet ve siyaset tarzının kendisi Cumhuriyeti bir krize soktu.
Evet.
Bu krizden sadece Kürtler etkilenmedi. Kürtler varlık mücadelesini yürüttü ama Türkiye halkları, Türkiye izleyenleri, Türkiye'deki halklar ve inançların kendisi çoklu krize muhatap oldu. Haliyle yani Cumhuriyet'in demokratikleşmesi ve Kürt sorunun demokratik çözümü için tarihsel bir eşik olarak görmek gerekiyor.
Ve aslında bu ziyaretin kendisi hem bir hani meşruiyet yaratır denildi işte birileri, işte özellikle belki birazdan açarız bunu. Yani Sayın Öcalan'a ve hareketine meşruiyet yaratıyor ama mesele şu. Yani Kürt meselesinin kendisini eğer örneğin Özgür Özel 22 Ekim'de şu çağrı yaptı değil mi? Hepimiz hatırlıyoruz. Ben Kürtlere devlet vaat ediyorum.
Evet.
Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti Kürtlerin devleti olsun dedi. Madem yani sadece bu cümlenin kendisinden bile yola çıkarak şunu söylememiz lazım. Zaten bu ziyaretin kendisi tıpkı Sayın Öcalan'ın bahsettiği gibi Kürt halkını ve onun 50 yıllık mücadele deneyimlerini, birikimlerini demokratik cumhuriyet mücadelesine bir demokratik mücadele unsuru, gücü ve kuvveti olarak katılması demek. Tarih bundan sonra şöyle yazılacak. Kürtlerin ya da Kürtlerin örgütlü mücadelesinin tüm unsurlarıyla yasal ve yasal zemine yerleşmesiyle birlikte bir demokratik mücadele unsuru olarak yerleşmesiyle birlikte aslında bu tarihsel gelişmenin kendisini tarafların, siyasal çevrelerin nasıl ele aldığıyla ilgili yaklaşımlar ve tavırlar bundan sonraki zaten siyasal dünyayı ve denklemi ittifaklarını belirleyecek diye düşünüyorum. En azından bu aşamada böyle bırakayım, derinleştiririz diye de düşünmekteyim.
Hı hı. Peki ben biraz önce altını çizdiniz, kimi çevreler meşruiyet kazandıracak gibi bir gerekçeyle itirazlarını, seslerini yükseltti de şimdi Rêber Öcalan'ın zaten Kürt Özgürlük Hareketi'nin böyle bir meşruiyete ihtiyacı yok. Meşruiyeti ile muhatap olma arasındaki ayrımı görmemekten mi kaynaklı? Çünkü biraz önce ben yayının başında da belirttiğim gibi hani 93 yılından bu yana çeşitli defalar, birçok defalar temaslar da kuruldu, dolaylı, indirekt bağlantılar da kuruldu, görüşmeler oldu ama ilk kez bir resmiyet kazanmış olmasından dolayı mı bu çevreler rahatsızlık duydu? Bu salt bir reel politikayla, yani günübirlik politika, oy hesabı, siyasette işte partilerin gelecek seçimlerde ne kazanır ne kazanmaz hesabıyla mı alakalı? Yoksa tarihsel politikteki bir kayma ya da sapma diyelim buna en kaba tabiriyle, bundan mı kaynaklı bu yaklaşım? Bu konudaki değerlendirmeniz nedir?
Şöyle ifade edebiliriz. Yani bir politik hareket, bir halk hareketin meşruiyetini kendi dayandığı kitlelerden oluşturur zaten. Yani meşruiyet oradan üretilir.
Evet.
50 yıllık mücadelede zaten Kürt Özgürlük Hareketi, Sayın Öcalan'ın önderliğini yaptığı Kürt Siyasal Hareketi, başta Kürt halkı olmak üzere coğrafyanın ezilen halkların nezdinde meşruiyet üretti zaten.
Hı hı.
Şimdi üretilen bu devrimci meşruiyetle, devrimci demokratik meşruiyetle devletin yasallığı arasında sürekli bir kavga hali vardı. Yani devletin resmi paradigması. Aslında iki dünya bu. Yani öyle değerlendiriyor. İki dünya var. Yani bir taraftan Kürtlerin, devrimcilerin, sosyalistlerin, demokratların meşru, haklı, kendi mücadele deneyimlerinden, emeklerinden, direnişlerinden ortaya çıkan Bir hakikat havuzu, hakikat zemini var ama öbür taraftan da gerçekten bu hakikate düşman bellemiş ve bu hakikatin düşmanlığı karşısında kendi sistemini, sadece rejimini, iktidarları değil, kendi sistemini 102 yıl boyunca var etmiş resmi akıl, resmi sistem arasında zaten tarihsel bir kavga hali, karşı karşıya geliş hali vardı.
Evet.
Şimdi tespiti buradan yaptığımızda, formülü buradan oluşturduğumuzda hepimizin şunu kabul etmesi gerekiyor Selahattin Bey. Burada aslında ortaya çıkan şey böyle sadece tek başına güncel iktidar kavgalarıyla açıklanacak bir şey değil. Yani İmralı ziyaretine dönük tepkilerin olumlu ya da olumsuz, yani bir bütün olarak söylüyorum. Ortaya çıkan o tepkilerin kendisini sadece tek başına güncel iktidar kavgalarının bir dışa vurumu olarak değil, aktüel siyasetin içindeki o çelişkilerin bir dışa vurumu olarak değil, elbette ki bunun da payı var ama öbür taraftan da gerçekten tarihsel olarak, sistemsel olarak 102 yıl boyunca inşa edilmiş resmi sütunları sarılmış bir aklın hala yani Kürt siyasal hareketinin siyasal, politik, demokratik değerlerinin, toplumsal değerlerini sistemin içerisine girmesini kabul edecek mi, etmeyecek mi tartışması var. Aslında burada yeniye dair zorla, yeniye dair arayışla eskide ısrar eden ve eskinin ısrarla birlikte kendisine yaşam alanı bulmaya çalışan iki siyasal zihniyetin de karşı karşıya gelişi var. Yani burada sadece partiler bağlamında bu süreci değerlendirmemek gerekiyor. En azından bu aşamada böyle değerlendirmemiz gerekiyor. Yoksa öbür türlü şunu söylemek çok net. Yani hani özellikle AKP ve CHP ile aramızdaki farkı da açarak bu soruyu cevaplandırabiliriz. Mesela çok somut, uzatmadan söyleyeyim. Bir, yani belki birazdan tartışacağız. Yani bugün itibariyle CHP'nin ada ziyaretine mesafeli davranmasının CHP'ler açısından en temel şeylerinden biri, argümanlarından biri şu. Yani bu iktidar işte CHP'ye dönük operasyonlarla, antidemokratik uygulamalarla zaten amacı gerçek barış değil diyor ve bizi burada aslında kendi peşinden sürüklemeye çalışıyor. Evet, bu kendi içinde doğru bir okuma olabilir. Ama tarih bize şunu gösterdi. Yani iktidarların oyununu bozabilmek için kendinizin bir oyun kurucu aktör haline getirebilmeniz gerekiyor. Yani bugünün oyun kurucu aktörlüğü nedir diye soracak olursanız çok net. Kürt meselesini araçsallaştıran, Kürt meselesinin demokratik çözümünü, demokratik çözüm arayışlarını, silahların susma arayışlarını Türkiye'nin demokrasi mücadelesiyle ayrıştırmaya çalışan yaklaşımları boşa çıkarmaktır oyun kuruculuk. O da şudur. Kürt meselesinde her zamankinden daha fazla tavır sahibi olmaktır. Kürt meselesinde her zamankinden daha fazla ileri pozisyon almaktır. Kürt meselesinde her zamankinden daha fazla cesaretle bu sorunun demokratik çözümünün üzerine gitmeniz gerekmektedir. Oyun böyle bozulacaktır. Aksi tutum şudur, oyun alanının dışına çıkmaktır. Zaten bölgedeki, dünyadaki bütün gelişmelerle birlikte de okuduğumuzda zaten yani küresel hegemonyanın bu yeni Dizayn arayışında yani Kürtler, Türkler, Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Kürt halkı Orta Doğu'da bir bütün olarak kendi sistemini, kendi demokratik sistemini yaratacak mı, yaratmayacak mı meselesidir. Bu anlamıyla değerlendirildiğinde Kürtlerin Kürt hareketine, Kürt hareketinin liderine, Kürt siyasal hareketinin ürettiği değerlere klasik ezberci yaklaşımların kendisi bir kez daha hem devletin kendisini hem coğrafya halklarının kendisini aslında bu hegemonik tuzaklara kurban etmek demek olacaktır. Biz buradan yani bir üçüncü yol olarak, üçüncü kutup olarak, üçüncü güç olarak yani bu her iki tehlikeyi gören, her iki yaklaşımı eleştiren aslında partiler arasındaki iktidar ve muhalefet partileri arasındaki ve bizimle sistem arasındaki politik kavganın niteliğini değiştiren, yani savaş ortamından, çatışma ortamından uzaklaştıran ama bu politik mücadeleyi gerçekten demokratik zemine yerleştiren ve bu yönüyle siyaset dünyasında da demokratik ilke ve teamülleri bir kültür, bir kimlik haline getiren bir arayıştır. Yani Kürt meselesi ve onun etrafında dönen tartışmaların hepsi buna vereceğiniz cevaplarla ilgilidir. Yani buna vereceğiniz cevaplar aynı zamanda sizin yeni dönemdeki şeyinizi de, politik zemininizi ve konumlanışınızı da belirleyecektir diyeyim bu aşamada.